Böyle kimliklerini alıyoruz. Bunu önce kontrol ediyoruz. Kontrol ediyoruz. Burada almış mı, almamış bunu. Ne yapıyoruz? Buna hemen yağlarımızı büyük bir yağ. Evet, şöyle. Çayımızı, çayımızı koyalım muhtarım. Evet. Şu e, kağıt Afganlı'nın. Gel, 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 gel.
Hadi afiyet olsun.
Bu hayır bakkalı pandemiyle beraber başladım zaten buna. Pandemide malumunuz özel sektörde çalışan kardeşlerimiz vardı. E, iş durumundan dolayı onları çıkarma olunca, onların işsiz kaldığını görünce böyle bir şey aklıma geldi. Yurt dışında kardeşlerimiz vardı, tanıdıklarımız vardı. Bunlara az da olsa nasıl yardımcı olabilirim diye on kişiyle başlamıştım ilk önce zaten. Ee, işte yağdır, undur, kazana girecek en önemli şeylerle başladık. Verenlerle alanları buluşturmaya çalıştık. Elhamdülillah şu andaki şeyimiz çok gayet güzel. Ramazan'ın da bereketiyle tabii. Yani e, asgari ücret alıyorsa, çocuğu okuyorsa, talebesi varsa, evi kiraysa ona muhakkak yardım ediyoruz. Doğru söylemek lazımsa. Ve hiç kimseyi ayırt etmiyoruz. Mesela Sivas'ımızın Ali Baba'dan, Gökçebostan'dan nereden gelirse gelsin, hiçbir şu mahallelidir, bu mahallelidir diye hiç kimseyi ayırt etmedik. Bakkalda dediğim gibi, dediğimiz gibi hiçbir zaman için para geçmiyordur. Ücret geçmez. Burada dua geçiyor ve gönüllere girmek geçiyor. Başka bir şey geçmiyor yani Allah'a şükür. Ki haftanın belirli günlerinde, pazartesi, salı günleri genelde gelir. Bazı gün inanır mısınız yetmiş seksen kişi oluyor Ramazan gününde. seksen kişi olduğu gün oluyor. Geçen sene Ramazan'da yedi yüz kişiye vermiştik yani kayıtlı olarak. Bu sene de hemen hemen şu anda ona yaklaştık yani. İhtiyaç sahipleri geldikleri zaman zaten hemen gıdayı verdiğimiz zaman da hemen elini açıp peşince dua ediyor. Doğru, doğru. Hiç, hiç kimse, hiç kimse buradan boş gitmedi.
Şekerleri.
Çek. He, çok güzel. Tamam, hadi görüşmek üzere.
Hadi. Hadi gel.
Tamam.
Gel gel gel.
Şekerim, tabii.
Hadi afiyet olsun.